Bu videoda GoPro yedi Black kutu açılışını yaptıktan sonra ilk kamerayı elimize aldığımızda neler yapmamız gerekiyor onları göstereceğim. Açmaya başlayalım. Şimdi şöyle, normalde bazıları böyle direkt buradan girip parçalayarak kutuyu açıyor ama şurada öyle yapmayın diye bir alan var. Burayı yırtarak buradan kutuyu açabiliyoruz. Böylece kutuya zarar vermemiş olursunuz ve mesela yenisini almak istediğinizde ve bunu satmak istediğinizde o zaman da güzel tertemiz bir şekilde kutusuna koyup satabilirsiniz. O yüzden buradan açmayı tercih edin. Ondan sonra evet, buradan tutup çektiğimizde gördüğünüz gibi GoPro ile birlikte kutumuz geldi. Bunu da mümkün olduğunca en az zararla kurtarmış olduk. İleride satmak istersek eğer. Bunu kenara koyuyoruz ve buradan devam ediyoruz. Şimdi kameramızı şurada, arkada zaten gösteriyor size ama ben size burada direkt göstereceğim. Şurada plastik var. Bu plastiği yukarıya doğru kaldırıyorsunuz. Daha sonra şurada iki tane sıkabileceğiniz yer var. Orayı sıkıyorsunuz ve ileri ittiriyorsunuz. Böylece ben şimdi size göstereyim derken çok yumuşak hareketler <laughs> yapıyorum. O yüzden çıkartamadım ilk başta. Böylece GoPro elimizde. Bu arada buradan şunu da sökebiliriz. Şöyle çıkardım. Şimdi ha, burada da şöyle bir detay var. Bunu atabilirsiniz. Burada remove yazıyor. Bakayım ters mi gösteriyorum? Evet. Remove yazıyor. Bunu atabilirsiniz. Kutunun içinde kargolanırken vesaire olurken kamera sağa sola yatmasın diye yapılmış bir şey. Bunu o yüzden atabilirsiniz. Şöyle. Bunu çıkardıktan sonra burası da artık serbest bir hale geliyor. Burayı da böyle çıkartabiliyorsunuz. Burası zaten bütün GoPro'ları bağlayabileceğiniz bir bağlantı aparatı. Bütün hepsi neredeyse aynı şekilde bağlanıyor. Şu an çıkarttık biz. Üstünde bir aparat var bunun şu anda. GoPro bunun içinde duruyor. Bunu çıkartayım. Bu arada bunu buradan çıkartırken şunu da kenara koyayım. Bunu buradan çıkartırken birazcık zorlamanız gerekecek ama merak etmeyin. Kırılacak bir şey değil bu. Bu bu şekilde tasarlanmış. Şurada zaten ok var. Buradan yukarıya doğru çektiğinizde sanki kıracakmışsınız gibi bir his oluyor ama kırılmıyor, merak etmeyin. Ee, dışındaki kap sayesinde bu ayaklığa sahip olmuş oluyorsunuz. Bu tabii GoPro Hero yedi Black için geçerli. sekizde değişti bu sistem birazcık. Biraz daha kolay hale geldi. Ama bu da zor sayılmaz. Buradan da şöyle. Bu arada yedi Black şu an bazı <laughs> açılarda gerçekten karanlık oluyor. Olsun. Şöyle şuradan birazcık hafif hafif bastırıyorum. Ve böylece arkadan GoPro'muzu elimize alabiliyoruz. Kameraya zaten birazdan geleceğiz. Tamam, bir kutunun içinde ne var ne yok ona bir bakalım.
Burada, burada stickerlar var. Safety instructions. Burada kullanma kılavuzu veya işte güvenlik için gerekli olan belgeler var. Daha sonra burada neler varmış? Bakalım. Tripod ayaklık. Buna da birazdan bakacağız. Daha sonra bu küçük bir memory card çıktı. Bu arada bunların hepsi çıkmayabilir sizde. Neden? Çünkü benim aldığım bir paket. Bundle paket. Yani bunun içinde normalde memory card olmayabilir, bir de tripod olmayabilir. Aldığınız pakete göre değişir bu. Daha sonra burada U S B bağlantı kablosu var. İki tane de pil var. Bir de burada kavisli alanlar için yapıştıracağınız bir alt zemini var. Bunu da buraya kenara koydum. Bu arada ben gerçekten iki tane pil olduğunu bilmiyordum bunun içinde. Bunu bilmediğim için ben gittim bir tane daha pil söyledim. <laughs> Ben de şu an üç tane GoPro pili var. Bu arada bir de ben şunu da sipariş ettim. Göğüs aparatı. Şöyle kameraya daha çok sokamadım ortalığı karıştırmamak için. Bunu da kenara koyuyorum şimdi. Memory card. Ee, şunu göstereyim, bu güzel bir şey. Bunun bundle'ın içinde olması, paketin içinde olması iyi oldu. Şöyle göründüğünden daha ufakmış. Ben bunun videolarını izlemiştim. Hı, bu, bu şekilde bir küçük bir tripod olabiliyor. Bir de aynı zamanda bunun heh, buraların açılması gerekiyordu. Evet. Kameraya sığmadı ama <laughs> bu, bu bir tripod. Aynı zamanda tripod bir yere koyup böyle çekim de yapabilirsin. Timelapse yaparsın, hyperlapse yaparsın vesaire yaparsın. Ondan sonra istersen de mesela böyle buraya bağlayıp bunu yolda giderken hani mesela vlog çekeceksin, bir şey çekeceksin. Gayet güzel, işe yarar bir şey. Bu güzel, beğendim. Devam edelim. Kutunun içinden bunlar çıktı bende. Aldığınız pakete göre içinden çıkacak olan şeyler değişebilir. Bu ayaklık olmayabilir, tripod olmayabilir. Bu arada bu kablo bir tarafı U S B, normal U S B, bir tarafı U S B C. Şarj aleti çıkmıyor içinden. Yani mantık şu, bunu buraya takıyorsun. Bunu da bilgisayara veya şeye de takabilirsiniz. Bunu iPhone şarjınıza takıp bunu da GoPro'ya taktığınız zaman şarj edebiliyorsunuz. Bu sistemi bilmeyenler için çok güzel ve çok basit bir sistemi var bunların. Genelde bütün aparatları bu şekilde çalışıyor. Şöyle göstereyim. Şuradan şunu çıkardım. Bunu isterseniz saklayın kenarda. Daha sonra bunu buraya yerleştiriyorum. Buradaki delikler denk geliyor zaten kendiliğinden. Gelmese de şuradan kontrol edersiniz zaten. Şuradan bakarsınız. Ondan sonra buraya geliyorum. Geliyorum buraya, bunu şöyle ittiriyorum birazcık. Daha sonra da Sıkıyorum. Şu an gördüğünüz gibi bağlı. Şöyle açabilirim. Neredeyse bütün aparatları bu şekilde bağlanıyor bunun. Bu sistem çok önemli. Bunu kaybetmemeniz inanılmaz önemli. Kaybederseniz yenisini almanız lazım. Sıkıntı olur. Kaybetmeyin. Benim burada halihazırda açık bir memory kartım var. Bu arada evet, şöyle, şöyle göstereyim. Burası üst tarafı, burası ön tarafı, burası da alt tarafı. Buradan pil ve memory kartı takacağımız yere şu şekilde ulaşabiliyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi pil dolu mu değil mi emin değilim. Onu birlikte göreceğiz. Pil dolu değilse zaten mecburen pil şarj ettikten sonra devam edeceğiz videoya. Bu şekilde takıyoruz. Yani burası yukarıya bakıyor ya. Marka da yukarıya bakıyor olacak. Bunu aldım. Buraya böyle taktım. Burada hemen yanında slot var. Memory kartı sokabileceğiniz. Memory kartı takarken de bu taraf üstte kalacak şekilde, bu şekilde yani buraya takacağız. İlk başta takarken birazcık garip olabilir. Pili oturttum. Ondan sonra da şöyle klik sesi gelinceye kadar hafifçe bastırıyorum. Evet. Şu an gördüğünüz gibi klikledi ve içeride duruyor. Şimdi burayı kapatıyorum. Gördüğünüz gibi kapandı gitti. Tabii her zaman bunu kapattığınızda doğru düzgün kapattığınızı kontrol edin. Mesela şuraya basmadan bir çekmeye çalışın, mesela açmaya çalışın. Çünkü sonuçta evet, yani suda da kullanıyoruz bunu. Hafif açık kalır, bir şey olur, içine su kaçmaması lazım. Şöyle kontrol ediyorum ben. Bakıyorum, düzgün kapatmışım gibi görünüyor. Yani şimdi içine taktığımız pili şarj edebilmek için şurada yan tarafta bölme var. Buraya basıyorum, aşağı çekiyorum. Yukarıya doğru çekiyorum, açılıyor. Burada H D M I girişi var. Ve şarj aletinin gireceği yer var. Şarj için bunu buraya takıyorsunuz. Diğer ucunda ya bilgisayara takabilirsiniz, ya power bank'e takabilirsiniz, ya da dediğim gibi iPhone şarjınız varsa direkt iPhone şarjına da takabilirsiniz ve direkt prize de takabilirsiniz. Şimdi pilimiz dolu mu değil mi bilmiyorum. Ama öncesinde şöyle bir şunlara bakalım, tuşlara bakalım. Burada shutter button var. Burada videoyu başlatabilirsiniz kayıda, işte fotoğraf çekebilirsiniz. Bu tuş burada tepede duruyor. Hemen yanında mikrofonlardan bir tanesi var. Burada da açma kapama düğmesi ve aynı zamanda da mod değiştirme düğmesi olarak kullanabildiğiniz düğme var. Button, tuş, ne demeyi seviyorsanız artık hepsini denedim. Beğendiğinizi ortadan alın. <laughs> Şimdi bir deneme yapacağım. Bir açmaya çalışalım bakalım ne olacak. Pil dolu mu değil mi görelim. Evet, GoPro'yu şarj ettim. iki saat sürdü ve şimdi artık açabiliriz. Açıyorum.
Ve evet, şu an GoPro'muzu ilk kez açtık. İlk önce dil seçimini istiyor bizden. İngilizce seçiyorum çünkü çünkü Türkçe yok. Legal stuff diyor, yani yasal işte okuduğunuza dair onaylayın diyor. Onaylıyorum. G P S videolarınızı kaydederken, e, kullanabileceğiniz bazı özellikler için güzel aslında, açabilirsiniz ama birazcık da pil yiyor. O artık size kalmış bir şey. Ben şimdilik açıyorum, belki ileride kapatırım. Şimdi burada diyor ki setup'ı bitirmek için, yani ayarları bitirmek için, e, telefonunuza GoPro'nun application'ını kurun diyor. Kurduk. Bluetooth'u kullanmak istiyor diyor telefon. Tamam dedik. I agree dedik. Hı-hı. Not now. Bunu bırakıyorum şimdilik. Bakalım burada ne diyecek. Next. Next. Connect GoPro. Aşağıda kamera ekle diye bir seçenek var. Yani add a camera. Bluetooth kapalı diyor. Bluetooth'u buradan açtım. Add camera diyorum tekrar. Kamera ekle diyorum. GoPro'nuzu bulduk. O zaman bağla diyorum. Eşleşme isteği var diyor. Eşle diyorum. Ve sinyali duyduk. Eşleşti. Şimdi burada güzel olan şey şu. GoPro'dan cep telefonunuza medya aktarmak istediğinizde bu bayağı kolaylaşıyor telefon sayesinde. Veya telefonunuzu GoPro'nun ayarlarını yapmak için uzaktan kumanda gibi kullanabilirsiniz. Bu da çok güzel. Ben büyük ihtimal çok kullanacağım ama bu videoya özel size ayarları hep GoPro'nun üstünden göstereceğim. Tamam, kalsın isim böyle. Bitti diyelim. Save diyelim. Kaydet diyelim. Evet, GoPro'nun yazılım güncellemesi varmış. Şu anda onu indiriyor telefona. Daha sonra o güncellemeyi kuracağız. Evet, hazır diyor. Update kamera diyorum. Connecting diyor. Katıl. Şu an güncellemeyi kameraya gönderiyor. Hangi GoPro'yu alırsanız alın yazılım güncellemesini kesin yapın. Ya da şöyle söyleyeyim, hangi böyle teknolojik aleti alırsanız alın yazılımı olan büyük ihtimal onun bir güncellemesi gelmiştir. Bu güncellemeler böyle kullandığınız ekipmanın hatalarını gideren güncellemeler oldukları için bunları yapmayı ihmal etmeyin. Her aldığınız kamerada olur, bilgisayarda olur vesaire de olur. Yazılım güncellemelerini yapmayı ihmal etmeyin. Ve güncelleme bitti diye sinyal geldi şu an GoPro'dan. Telefon da hala in-, yükleniyor diyor ama. Ve şu anda all set dedi. Tamam artık her şey dedi. GoPro'nuz artık hazır dedi. Kullanabilirsiniz ve buradan da artık kontrol edebilirsiniz GoPro'nuzu dedi. Let's go dedim.
Bakın gördüğünüz gibi şu an kamerayı telefondan kontrol edebilir haldeyiz şu anda. İstediğimiz ayarları yapabiliriz buradan. Normalde direkt burada kameranın içinden yapabileceğimiz ayarların hepsini buradan rahatlıkla yapabiliriz. Ben ileride büyük ihtimal bu şekilde kullanacağım. Ama şimdilik bu şekilde kullanmama ihtimalinizi değerlendiriyorum sizin ve buradan anlatacağım size. Evet, tekrar basalım buraya, açalım. Şimdi buradaki mod tuşuna bastım. Bahaneyle onu da söyleyeyim ne yapmış olduğunu. Modu değiştirdi. Burada yukarıda fotoğraf moduna geçmiş oldu. Burada solda fotoğraf zamanlayıcı var. Buna bastığınızda burada üç saniye veya on saniye zamanlama ayarlayabiliyorsunuz ve zamanlamayı buradaki ekrandan da görebiliyorsunuz. Yani selfie falan çekerken bu da güzel bir özellik. Şurada gene tekrar fotoğraf moduna bastığınızda hızlı çekim fotoğraf, tek kare çekim ve gece çekimi gibi ayarlarınız var. Buradan da istediğinizi seçebilirsiniz. Mesela birçok fotoğrafa bastığınızda burada gene ayarlarınız çıkıyor. Ne kadar sürede çeksin vesaire gibi buradan ayarlarınızı ayarlayabilirsiniz. Deneyebilirsiniz. Hangisi sizin işinize geliyorsa. Ben size sadece burada böyle bir şeyin olduğunu göstermek istedim. Zamanlayıcıyla başlatabiliyorsunuz. Zoom in out yapabiliyorsunuz. Buraya bastığınızda direkt ayarlara gidebiliyorsunuz. Çekim ayarlarına gidebiliyorsunuz. GoPro yedi Black ile RAW fotoğraf çekebiliyorsunuz. Yani eğer Lightroom'da veya Photoshop'ta fotoğraf editlemek istiyorsanız, profesyonel bir şekilde fotoğraf editlemek istiyorsanız RAW fotoğraf çekebiliyorsunuz. Bu çok önemli. Ben tabii ki bunu on yapacağım. Daha sonra burada F O V yazıyor. Yani burada açılımı da var. Field of View, yani görüş açısı. Geniş açı veya düz. Yani geniş açıda daha çok alan görüyorsunuz ama birazcık böyle kenarlarda tabii geniş açı olduğu için birazcık böyle distortion olur. Ya da dümdüz de çekebilirsiniz. Ben wide tercih ediyorum. Geniş açı olsun istiyorum. Burada ProTune diye bir bölüm var. Buna on dediğiniz zaman da bir fotoğraf makinesinde bulabileceğiniz ayarları bulabiliyorsunuz. Ben renkleri flat kullanıyorum. Neden flat kullanıyorum? Çünkü GoPro benim yerime yorum yapsın istemiyorum. Mesela bazen işte ormanda fotoğraf çekiyorsunuz. Ortalık yeşil. Diyor ki mesela GoPro veya herhangi bir kamerada da geçerli bu. Burası çok yeşil, ben buraya birazcık kırmızı ekleyeyim diyor. Onu ben yorumlamak istiyorum. O yüzden orayı o şekilde ayarladım. Buradaki ince ayarları şimdilik geçiyorum. Bunlar başka videonun konusu. Burada ekranda neler var onlara bakalım. Burada sol altta hangi modda olduğumuzu gösteriyor. Şu an fotoğraf modundayız. Burada ekranı sağa doğru çektiğimde video moduna geçtik. Burada yukarıda şeyde görüyorsunuz zaten. Şurada yukarıda da görüyorsunuz hangi modda olduğunuzu. Burada sol altta da görüyorsunuz. Şu an video modundayız. Burada sağ tarafa buraya tıkladığınızda bir kere daha tıklıyorum. Burada Zoom yapabiliyorsunuz. Ama bu videoyu kaydederken yapabildiğiniz bir zoom değil. Yani burada zoom'u ayarlayıp ondan sonra çekim yapabilirsiniz ki bence dijital zoom yapıyor. Hiç gerek yok. Burada e, short clips diye bir seçenek var. on beş saniyelik, otuz saniyelik klipler çekebileceğiniz bir ayar var burada. Buradan on beş saniye veya otuz saniyeyi ayarlayabiliyorsunuz. Burayı da kapattık. Daha sonra burada videoda ayarlarınız var. Bir basalım. Şimdi şurada size dikkat etmeniz gereken şeyi söyleyeyim. Burada bakın ilk gösterdiği şey aspect ratio. dörde üç olarak geliyor. Burada dikkat etmeniz gereken, neden bu şekilde geldiğini bilmiyorum. Burayı on altıya dokuza çevirmeniz lazım. Yani bin seksene çe-, çevirmiş oldu burayı da gördüğünüz gibi. Varsayılanı kare olarak geliyor ama on altıya dokuzdur mesela YouTube'daki videolar on altıya dokuzdur. Size örne-, öyle örnek vereyim eğer bilmiyorsanız. Daha sonra burada dört K, iki nokta yedi K, işte bin seksen, yedi yüz yirmi gibi gibi ayarlar var. bin seksen şu an bana yetiyor. Burada yanında altmış yazıyor. Şimdi burada bu da apayrı bir video konusu aslında ama şöyle söyleyeyim size. Eğer slow motion yani ağır çekim yapacaksanız en az altmışı seçmelisiniz. Eğer daha da yavaş olsun istiyorsanız yüz yirmiyi, daha da yavaş olmasını istiyorsanız iki yüz kırk olanı seçmelisiniz. Bu apayrı bir konu. Ben bunu kendim yirmi dört yapacağım. Neden yirmi dört yaptığımda kısaca açıklayayım. Sinema filmleri çoğunlukla saniyede yirmi dört karedir. yirmi üç, dokuz yüz yetmiş altı da olan var, yirmi beş olan var. otuz televizyonda izlediğiniz saniyedeki kare sayısı. altmış normalde oyunlarda ve veya slow motion videolarda kullanmanız gereken saniyedeki kare sayısı ve diğerleri de artık dediğim gibi slow motion için. Ben yirmi dördü tercih ediyorum. Slow motion yapacağım zaman ekstra gelirim buradan ayarımı yaparım. Zannedilmesin ki ne kadar çok altmış işte yüz yirmi olursa o kadar iyi. Eğer sinematik bir şey olsun istiyorsanız size özetle söylüyorum yirmi dört yapmalısınız. Eğer slow motion yapmak istiyorsanız altmış veya üstü. Burayı da geçtik. Burada gene field of view yani görüş açısı ayarı var. Geniş açı, düz veya ultra geniş açı. Artık bu super view demişler zaten ona. Hani genişin de genişi <laughs> öyle söyleyeyim. Stabilization, burası görüntü sabitleme. Ben de auto'da dursun istiyorum. Auto olsun. ProTune. Bu da aynı fotoğraftaki gibi ince ayarlar yapabileceğiniz bir bölüm açıyor size ve burası da çok çok önemli. Bununla ilgili de bir video ayrıca yapacağım. Burayı düzgün bir şekilde ayarlamalısınız. Eğer her şeyi auto'da bırakırsanız çoğunlukla idare edecek görüntüler elde edersiniz. Ama buradaki bazı ayarları yaparsanız daha da güzel görüntüler elde etmeye başlarsınız. O yüzden burayı ayarlayın, kesin ayarlayın. Şimdilik ben buraya geçiyorum. Apayrı bir video. Bunu sürekli söylüyorum. Birkaç tane daha video yapmayı planlıyorum.
Eğer bunları da açıklarsam <laughs> bir saat video olacak. O yüzden hiç gerek yok. Bir sola geçtim. Burada da timelapse var. Diyor ki time warp özelliği geldi. Bir de B ile bir şey var artık diyor. Burada da gene time warp veya timelapse video, timelapse foto, buradan bunları seçebiliyorsunuz. Time warp yeni geldi. yedi ile birlikte geldi. Buraya da girdiğimizde gene gördüğünüz gibi bakın dörde üç varsayılan nedense. Buraya geliyorum. Hemen on altıya dokuz yapıyorum ve bin sekseni seçiyorum. dört K isterseniz de buradan dört K'ya basarsınız. Geri döndüm. Buradan timelapse'inizin, yani hızlı çekiminizin ne kadar hızlı olması gerektiğini, ne kadar hızlı olmasını istediğinizi seçiyorsunuz. Ve burada size bir örnek veriyor. Diyor ki mesela çarpı onla kayıt yaparsan beş dakikalık bir kayıt otuz saniyelik bir hızlı çekime denk geliyor diye burada size haber veriyor. Diyelim ki beş diyelim, kalsın öyle. Burayı da geçtik. Burada da dediğim gibi zoom var ama ben dijital zoom yapmama taraftarıyım. Daha sonra burada sağ üstte pilin ne kadar kaldığını gösteriyor. Sol üstte ne kadar süre kayıt yapabileceğinizi gösteriyor. Videoya geri döndüm. Şimdi gelelim diğer ayarlara. Kameranın ayarlarına gelelim. Şuradan yukarıdan aşağıya doğru kaydırdığımda yepyeni bir menü geliyor. Burada sol tarafta voice control, yani GoPro'nuza seslenerek yapabileceğiniz, yaptırabileceğiniz şeyler var. Ama tabii bu İngilizce olduğu için çoğunlukla kullanmayacağız büyük ihtimal. O yüzden bir de ayrıca pil yiyecek. Çünkü sürekli sizi dinliyor olacak. Yani GoPro'ya sesleniyor musunuz, seslenmiyor musunuz gibisinden. O yüzden bence hiç gerek yok. Buradaki tavşan Quick Capture. Bu da şu anlama geliyor. Diyelim ki açtık, tamam mı? Hemen size bir örnek göstereyim. Şimdi bir kapatıyorum ben bunu. Quick Capture özelliği açık olduğu zaman GoPro'da şu an kapalı olmasına rağmen ben tepedeki bu tuşa bastığımda GoPro açılacak ve hemen kayıt yapmaya başlayacak. Gördüğünüz gibi şu an kayıt yapıyor. Durdurduğumda videoyu çekmeyi durduracak ve GoPro'yu kapatacak. Gördüğünüz gibi bütün olayı bu Quick Capture'ın. Ama bir yandan da bu da ekstra pil yiyen bir özellik. Yani bu böyle bir şeyi tercih ediyor olabilirsiniz. Belki sizin işinize yarıyor olabilir böyle bir şey. En son bıraktığınız ayarları açar ve öyle kayıt yapmaya başlar. Bitirdiğinizde de kapatır ve gider. Yani belki de bu şekilde kullanmak istersiniz. Bunu da öğrenmiş oldunuz. Hemen geri açalım şimdi.
Tekrar yukarıdan aşağıya kaydırıyorum. Bu çıkan bip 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 seslerini de buradan ayarlayabiliyorsunuz. Kapatabilirsiniz, açabilirsiniz veya burada ekstra detaylı ayarlara girebilirsiniz ve mesela burada General bölümüne girdiğinizde beep volume var. Belki de böyle çok biplemesini istemediğiniz bir yerdesiniz. Hani çok belki de sessiz bir yerde çekim yapıyorsunuz. Buradan gelip ayarlayabilirsiniz. Hatta kapatabilirsiniz. Ben şimdilik ortaya aldım. Varsayılan modu videoda duruyor bende. Otomatik kapatmayı beşe çektim. Hatta daha bile az olsaydı onu yapardım ama beş diyelim. Otomatik kapansın beş dakika sonra. Saatinizi ayarlayabiliyorsunuz. Tarihinizi ayarlayabiliyorsunuz. Burada tarihin nasıl yazılmasını istiyorsunuz. Mesela şu anda ay, gün, yıl olarak duruyor. Ben onu gün, ay, yıl şeklini seçiyorum. Okey, burayı bitirdim. Geri çıkıyorum. Voice kontrolü kullanmadığım için bıraktım. Touch Display'e geldim. Burada Landscape Lock diye bir olay var. Bunu anlatayım size. Şimdi normalde bu şekilde duruyor ya. Şöyle çeviremedim. Ha. Gördüğünüz gibi menü değişiyor ve bütün format değişiyor. Bunu kilitleyebilirsiniz. Ben bu şekilde hiç kullanmayacağım diyebilirsiniz mesela. O zaman şöyle düz tutayım. Ha. Buradan ayarlara gelirsiniz. Touch Display, Landscape Lock. Bunu yukarıya doğru kilitleyebilirsiniz veya aşağıya doğru kilitleyebilirsiniz. Ben bunu şimdilik up diye bırakıyorum. Yani up derken up burası. Şöyle bir test yapalım, onu da görün. Kilitledik ya. Şu an düz tutuyorum. Yan çevirdim. Menü değişmedi. Ters çevirdim. Menü yine değişmedi. Şu an size böyle gösteriyorum, biliyorum, farkındayım ama algılasın kamera diye bilerek öyle yapıyorum. Çünkü şu şekilde tuttuğumda onu algılayamayabiliyor. Tekrar geri çevirdim. Gördüğünüz gibi artık menü değişmiyor, format değişmiyor. O tercih meselesi. Belki zamanı gelecek. Ben bu şekilde fotoğraf da çekmek, bu şekilde video da çekmek istiyorum diyeceksiniz. O zaman buraya gelip kapatabilirsiniz. Ekran koruyucu bir dakika. Ekran parlaklığı şöyle göstereyim. İstediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz buradan. Birazcık kıstım ben. Daha sonra buradan şimdilik ben bu landscape ekran kilidini kaldırdım şimdilik. Geri çıktım. Tercih meselesi o. Belki de Instagram'a içerik üretecekseniz orayı istediğinize göre ayarlarsınız. Regional'a geldim. Burada G P S ayarları var. Burada video format, biz Avrupa'da olduğumuz için, Avrupa tarafında olduğumuz için genelde en yaygın kullanılan format P A L.
O yüzden bunu seçiyorum. Dilde de değiştirebileceğimiz bir şey yok. G P S'i ister kapatın ister kapatmayın. Bunun ekstra özellikleri var. Mesela videoyu çektiniz bir yerde, mesela bisiklet sürmeye çıktınız. Size haritayla animasyon da sunabiliyor. Ka-, işte kaç kilometre gittiğinizi gösteriyor, hızınızı gösteriyor falan filan. Öyle bir güzelliği var. Onu da yakında dener zaten videosunu yaparım. Burada da kilitleme ayarı var. Yanlışlıkla mesela gidip ayar değiştirememenize yarıyor bu da burada kilitlediğinizde. Kapattım, ellemiyorum şimdilik onu. Şimdi video bölümünde şöyle bir ayar daha var. Burada sol alta bastığınızda looping diye bir seçenek geliyor. Buna da özet geçmeye çalışayım mümkün olduğunca. Aslında dediğim gibi bu da apayrı bir video konusu. Şöyle mesela basıyorsunuz, kayıt yapmaya başlıyor. beş dakika. Onu buradan gene ayarlayabiliyorsunuz interval yazan yerden. Diyelim ki beş dakika video çektiniz çektiniz. İçinde herhangi bir aksiyon olmadı. Yani kaydetmesini istediğiniz bir beş dakika değil. O zaman otomatikman GoPro diyor ki ben beş dakikanın başına gidiyorum. Tekrar kayıt yapmaya başlıyorum ve aynı dosyanın üzerine yazmaya başlıyorum. Yani böylece uzun böyle elli dakikalık video değil de beş dakika beş dakika kayıt yapıyor. Sürekli aynı beş dakikanın üzerine kayıt yapıyor. Ama mesela sizin sevdiğiniz bir aksiyon oldu o beş dakikanın içinde. Siz geliyorsunuz, bir kere daha basıyorsunuz. O videoyu kaydediyor. Ondan sonra tekrar beş dakika çekmeye başlıyor. Yani siz bir aksiyon oldukça, beğendiğiniz bir aksiyon oldukça basıyorsunuz. O kaydediyor, yeni bir dosya kaydetmeye başlıyor. Olay bu. Kısaca özeti bu. Tekrar videoya döndüm. Artık GoPro ile çekimler yapmaya hazırsınız. Daha da detaylı ayarlar istiyorsanız, bunların nasıl yapıldığını anlatmamı istiyorsanız aşağıya yorumlara yazın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olun. Böylece ben de anlayayım ki bu alet ile daha da çok içerik üretmem gerekiyor. Çünkü dediğim gibi birkaç tüyo daha var anlatılabilecek, gösterilebilecek. Umarım ilginizi çeken şeylerdir. Ben de bunların videolarını yapmaya çalışıyorum sizin için. Çünkü güzel bir teknoloji. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım işinize yaramıştır. Sonraki videolarda görüşürüz. Ciao.